Kıymetli insanlar selam. Hepinizin canı gönülden e, Leyle-i Kadir'ini tebrik ederim. Rabbim inşallah hayırlara vesile kılsın inşallah. Evet, Efendimizin zevcesi Ayşe annemiz Allah Resulüne soruyor. Ya Resulallah diyor, ben e, eğer ki Leyle-i Kadir'e ulaşırsam nasıl dua yapmalıyım diye. Efendimiz ona şu duayı öğretiyor. Allahümme inneke afuvun tuhibbul affe fa'fu anni. Allah'ım sen affedicisin, affetmeyi seversin, beni de affet diye öğretiyor. Başka bir zaman sahabe-i kiram Efendimiz'e şu soruyu soruyorlar. Ya Resulallah diyorlar, eski ümmetler uzun yaşıyordu. Yani üç yüz yıl, beş yüz yıl, bin yaşayan ümmetler vardı. Onlar amel ediyorlardı. Ama bizim hayatımız kısa. Bizim, bizim yani hayatımız kısa. Dolayısıyla bizim amelimiz daha az oluyor deyince e, Efendimiz de onlara Allah size diyor kutsal geceler vermiş diyor Efendimiz. Yani işte Leyle-i Kadir gibi arkadaşlar. O geceyi değerlendirdiğiniz zaman seksen üç yıl ibadet yapmış sevabı eriyorsunuz inşallah. Bir de ayrıca arkadaşlar ben diyeyim hani Miraç gecesi olsun, değil mi? Berat gecesi olsun. Bu önemli gecelerde de yapılan ibadetler inşallah çok bereketli oluyor. Rabbim e, inşallah e, bu geceleri değerlendirmeyi bize nasip etsin inşallah. Yani tekrardan hepinizin Leyle-i Kadir'ini tebrik ederim. Allah'a emanet olun diye.